Barış Terkoğlu. Bu da Apo'yla izdivaç kumpası. Bir cinayet kuşkusuz polisin meselesidir. Zekice işlenmiş bir cinayetse roman konusu olabilir. Sherlock Holmes'ten biliyoruz, benzersizlik bir ipucudur. Haliyle bir suçun hikayesini anlatırken önce akıl arıyoruz. Siz hiç savcınıza öğrettiniz mi? Biz öğrettik. Elbette avlumdaki kuşlar gibi ekmekle değil. Mutlaka zeka da gerekiyor. Şöyle anlatayım. Bizi bir MİT mensubunun cenaze haberi nedeniyle ifşa suçlamasıyla tutuklatan savcılar MİT'e dair bir başka iddianame yazmıştı. yedi Şubat iki bin on ikide MİT Başkanı Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılmasına varan kumpası konu alan iddianamede bir MİT mensubunun adı, soyadı, anne ve baba adı, doğum yeri ve tarihi, hatta kimlik numarası açıkça yazıyordu. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye savcıları eleştiren bir yazı yazdıktan sonra kendi iddianamemi elime aldım. Bu kez görseldeki hiçbir MİT mensubunun kimliği açıklanmadığı gibi şehit olan MİT mensubunun bile adını kısaltmışlardı. Demek öğretebilmiştik. Mesele biz değiliz. Gelelim konumuza. yedi Şubat MİT krizine dair yazılan iddianamede öyle tuhaf bir hikaye var ki insan yok artık diyor. Yıllardır ağzımızdan düşmeyen derin devlet lafını hatırlayıp devlettekiler sahiden yeterince derin mi diye düşünüyorsunuz. Zira Türkiye tarihinde istihbaratı konu alan en büyük kumpasın mahalle karakolunda bile kurulabileceğini anlıyorsunuz. Bilmeyenler için hatırlatayım. yedi Şubat iki bin on ikide Hakan Fidan ve MİT yöneticilerinin FETÖ bağlantılı savcılar tarafından ifadeye çağrılmasıyla hatırlanan hikaye biraz geçmişe dayanıyordu. Kritik aşaması yirmi Aralık iki bin on birde P K K'nın basın ayağına yapılan operasyonla gerçekleşti. FETÖ iltisaklı polis ve savcılar bu operasyonda MİTçi M Ö'yü de gözaltına aldı. M Ö, P K K'nın içine sızmıştı. Hem iddianamede hem de yandaş medyada M Ö'nün ismi açıkça yazıyor. FETÖ bağlantılı polisler M Ö'nün emniyete gelen MİT görevlileriyle görüşmesine izin vermedi. Üstüne üstlük baskı altına alarak MİT'in P K K içindeki faaliyetlerini anlattırdı. Bu ifadeyi bir basamak olarak kullanıp Hakan Fidan dahil MİT yöneticilerini P K K bağlantılı olmakla suçlayıp ifadeye çağırdı. Kısaca anlattığım hikayeyi medyayı takip edenler biliyor. Zira bir MİTçinin cenaze haberi nedeniyle bizi tutuklatan savcılar kendi yazdıkları iddianamede tam kırk beş sayfa MİT'le ilgili eski gazete yazılarına yer vermişler. Beni şaşırtan ayrıntı ise başka. FETÖ iltisaklı polisler iddianamede anlatılana göre M Ö'nün ifadesine ekleme de yaptı.
Bir ifadeye ekleme nasıl yapılır diye merak ediyorsanız size M Ö'nün ağzından anlatayım. İfadesinin bitmesine rağmen gözaltı işleminin devam ettiğini, avukat Ümit Doğan gittikten bir iki saat sonra komiser Ayhan, müdür Serdar Bayraktutan'ı kendisiyle oturup sohbet etmek istediklerini, otur demesi üzerine çay yaptıklarını, sonrasında Serdar Bayraktutan'la komiser Ayhan'ın çayı koyup beklerken birden ifadesinin bulunduğu dosyanın üzerine çay döktüklerini, davranışlarından kasten çayı döktüklerini anladığını. İddianameye göre saatler süren kırk sekiz sayfalık ifadeye polisler kasıtlı olarak çay döktü. Yeniden çıkış alırken iddianameye bazı eklemeler yaptılar. Bunu da hem MİT mensubu M Ö'ye hem de ifadeye giren avukata fark ettirmeden imzalattılar. M Ö o anı şöyle anlatıyor. Gözlüğü olmadığı için detaylı şekilde inceleyemediğini, sadece önden bir iki sayfaya baktığını, herhangi bir değişiklik görmediğini ve aşırı yorgun olduğu için zaptı imzaladığını. Avukat Ümit Doğan da çay dökme kumpasını doğruladı. Doğan ifadesinde çay bahanesiyle bir kez daha imza atılan ifadeyi kontrol etmediğini kabul etti. Siz de aynı soruyu sordunuz mu? FETÖ'cü polisler MİTçi M Ö'nün ifadesine ne ekledi? İddianamede yer alan bilgilere göre M Ö ifade aralarında polislerle sohbet ediyordu. İşte bu sırada FETÖ bağlantılı polisler Mısır Çarşısı patlaması davasında sanık olan sosyolog Pınar Selek'i M Ö'ye sordular. M Ö ise Selek'in patlamadan sorumlu olmadığını söyledi. Ancak anlattığına göre polislerden biri sohbeti tuhaf bir noktaya getirdi. Orada bir polis bana gazetede okumuştum. Apo Pınar Selek'e aşık olmuş dedi. Ben de ona iki bin yedide Hürriyet gazetesinde böyle bir durum olduğuna dair haber çıktığını söyledim. Konu bu şekilde kapandı. Bir ima var ama ne eklendiğini açık olarak iddianamede ifadesi yer alan tanık polis memuru M K şöyle anlattı. Bu değişiklikle benden sadece Kara Yılan'ın psikolojisinin nasıl olduğunu gözlemlememi istediler. iki bin beş yılında sevinçli ve mutlu olduğunu, iki bin dokuz yılında kızgın olduğunu, iki bin on bir yılında ne dediğini bilmez, başladığı cümlenin nerede biteceği belli olmayan bir yapıda olduğunu söyledim. Bir dönem Öcalan ev hapsine çıkarılacak, Pınar Selek'le evlenmesi sağlanacak ve zamanla da unutulması istenecekti. Bu dönemde örgütün liderliğini Kara Yılan yapacaktı. Zaten şunu söyleyeyim, iki bin beş yılında üç kelimeden birisi önderlik olan Karayılan, iki bin on bir yılında bir saat içinde sadece iki kere önderlik dedi. Önderlik P K K çevrelerinde APO'yu ifade ediyor. İfade yazma işiyle ilgilenen tanık polis memurunun da doğruladığına göre MİTçi M Ö'nün ifadelerine söylemediği halde işte bu kısımlar eklendi.
M Ö, FETÖ bağlantılı savcıların karşısında durumu fark edince olanları şöyle anlattı. Pınar Selek'le ilgili hiç söylemediğim ibarelerin eklendiğini fark edince bunlarda yanlışlık var. Pınar Selek'le ilgili böyle bir ifade vermedim dedim. sekiz yıl sonra yazılabilen yedi Şubat iddianamesine göre FETÖ bağlantılı polisler Apo ile Selek'in evlendirilip Apo'nun yerine Karayılan'ın geçeceği ve bunu da MİT'in organize edeceğini söyleyen kısımları M Ö'nün ifadesine geçirerek hem MİT'e hem de Pınar Selek'e kumpas kurdu. Ve tüm bunları şaşkınlık verici şekilde MİT mensubunun orijinal ifadesinin üzerine çay dökerek başlattı. Böylece Türkiye tarihine bir de izdivaç kumpası ya da çay dökme kumpası geçmiş oldu. Kulağa tuhaf geliyor ama yaşananları düşününce mesele gayet ciddi diyorsunuz. Barış Terkoğlu.